Peygamberlerin hepsi onunla ilgili tanıklık.
Henüz anlamamışlardı.
400 yıllar Mısır diriliş bir inanç gizemdir. Ve üçüncü, deneyim olmalıdır. Ve dördüncü, içtenlikle bizler bu büyük kutlamaktayız. Mesih İsa'nın ölü ve
Varlığı tüm yaratılış için dua edelim. Gökte ve yeryüzündeki her şey Allah'ta.
Mersin hangi dinden, mezhepten olursa olsun birbirine saygı gösteren insanların kenti, bir kardeşlik kenti, birlikte yaşama kültürünü en üst seviyede ifa eden ve bu yönüyle tüm dünyaya örnek olan bir kent. Ben diyorum ki insanlar, yani bugün camiye de gitsek, kiliseye de gitsek, havraya da gitsek orada daima iyilikler, güzellikler, kardeşlik, barış ve insani duygular, güzel ahlak öneriliyor. Ben bu inançlara saygının ve inançların gereğini yerine getirmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hem ülkemizde hem bulunduğumuz coğrafyada, dünyada barışa, kardeşliğe, karşılıklı sevgi, saygı ve dayanışmaya çok ihtiyacımızın olduğunu biliyorum. Bu vesileyle tekrar Paskalya Bayramınızı kutluyorum.